Arkadaşlar merhaba. RTA laboratuvarlarına bakacağız. RTA laboratuvarlarının finansallarını özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şirketin satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrekte 30 milyon TL hasılatı var. 2023 birinci çeyrekte hasılat 26 milyondu. Çeyreklik bazda baktığımızda hasılatında %15'lik bir artış var. Yıllıkta satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki hasılatı 100 milyon TL, 2023 birinci çeyrek sonundaki son bir yıldaki hasılatı 174 milyondu. Yıllık bazda baktığımızda hasılatında %42,5'luk bir düşüş var. Çeyreklik dönemde kar durumuna baktığımızda son bilançoda 126 milyon TL net kar açıkladı. 2023 birinci çeyrekte net karı 6,6 milyondu. Burada oransal olarak baktığımızda 2023 birinci çeyreğe göre net kardaki artış oranı %1809 olmuş. Yıllıkta kar durumuna baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 47,9 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 129 milyondu. Burada düşüş sebebi bir önceki bilançoda şirket 250 milyon TL zarar açıklamıştı. Bundan dolayı son bir yıla baktığımızda net karı 47,9 milyon TL oluyor. Yani yıllık bazda baktığımızda net karında %62,8'lik bir düşüş var. Öz kaynaklarını 605 milyondan 1 milyar 414 milyon TL'ye çıkarmış. Öz kaynaklarında bir yılda %133 oranında bir artış var. Net borç durumuna baktığımızda 2023 birinci çeyrek sonunda net nakit pozisyonu 74 milyondu. 2024 birinci çeyrek sonunda net borcu 3,2 milyon TL olmuş. Yani net nakit pozisyonundan net borç pozisyonuna geçmiş şirket ama borcu oldukça düşük. Çeyreklik bazda borçluluk yapısında %104'lük bir artış olmuş. FAVÖK son bilançoda 1 milyon TL. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK negatif 14,6 milyon TL. BIST endeksi son bir yılda %93 değer kazanırken RTA laboratuvarları ise %46 değer kazandı ve son bir yılda en düşük 7,75 seviyesini gören hisse en yüksek 21 TL 2 kuruş seviyesini gördü. Yabancı yatırımcı işlemlere baktığımızda Ocak'ta yabancılar 16 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Şubat'ta 800 bin TL'lik net satış, Mart'ta 1,6 milyon TL'lik net satış, Nisan'da da 4,2 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Şimdi RTA laboratuvarları ne yapıyor? Faaliyet konusu şirketin insan ve hayvan sağlığında kullanılan her türlü aşı, serum, antijen, mikrobiyolojik test kitleri ve Genetik ürünler gibi biyolojik ürünler ile kimyasal maddelerin imalat, ihracat ve ticaretini yapmak. Şirketin bağlı ortaklık ve iştiraklerine ilişkin bilgiler var. Yani tanıdık firmalar var. Borsada işlem gören firmalar. A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler AŞ. Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da A1 Kap kodu ile işlem görmeye başlamış. Söz konusu halka arz öncesinde RTA laboratuvarlarının A1 Kapital sermayesindeki payı %43 iken halka arz sonrasında bu oran %31.85 olmuş. A1 Eğitim ve Filo kiralama var. Bu şirkette 8,5 milyon TL tutarla %17 oranda iştirakte bulunmuş. Bir de Kartal Yenilenebilir Enerji var. Bu da borsada işlem gören şirketlerden. Burada da 06.03.2024 tarihinde devralınmış olup bu devir işlemi sonrasında RTA laboratuvarlarının Kartal Enerji sermayesindeki pay oranı %5 olmuş. Bağlı ortaklık ve iştirakleri bu şekilde raporda belirtilmiş. RTA laboratuvarlarının finansallarını sizlere aktarmak istedim. Sizlerle paylaştığım videoların şu açıklama kısmında en yukarıda tüm şirketlerin bilançoları aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz yazar. Buradaki linke tıkladığınızda sizlerle bugüne kadar paylaştığım tüm şirketlerin finansallarını bu formatta izleyebilirsiniz. En son Akfen Yenilenebilir Enerji'nin finansallarını paylaştım. İşmen'i paylaştım. Borusan, Türk Hava Yolları, Astor Enerji, Alfa Solar Enerji, Aksa Enerji'yi paylaştım. İndeks Bilgisayar, Smart Güneş Enerjisi, bu şirketlerin de finansallarını isterseniz kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.